Selamlar arkadaşlar. Bugün hep birlikte Joker sandığı ve buradaki altın, dop dolu altın kutusunu açacağız. Ama öncesinde bakın yeni bir tane deste yaptım. Destede iki tane atak kartı var. Hem Goblin fıçısı hem domuz binicisi. Bir tane büyüsü var. Sıkıntısı o. Hatta büyü 13 seviye maalesef. Ama geri kalan bütün her şey, yani her şey değil ama 4 tane bait unsuru var. Deste fena değil yani. Bugün yaptım deste açıkçası. Biraz maç attım. Yenilgi de alıyor ama galibiyeti birazcık daha fazla almış gibi. O yüzden deste hoşuma gitti. Birazcık deneyelim. Bakalım kupa kasabilecek miyiz falan filan. Bakarız. Evet. Sin, Şan. Nasıl okunuyorsa artık. Şimdi full focus. Şuraya köşeye bir tane fıçı atıyorum. Kasırgası varsa diye. Her zaman olduğu gibi. Ki 2.6 var galiba çünkü destesini hızlı bir şekilde çevirebildi. Şimdi benim elime topun gelmesi lazım. Eğer binici varsa elinde. Topu vermiyor arkadaşlar. Evet. Karşımızda evet şu an destesi döndü. Binicisini atacak. Bir bekleyelim. Alev topunu yolla oraya. Güzel. Güzel. Bu arada alev topu sorun aklıma geldi. Yoksa erkenden aklıma gelse yapmazdım. Şöyle bir geriden yarasa artık top elime geldi. Sıkıntı yok. Şimdi en geriden atak başlatabilirim. Yine de ben soldan gideceğim. Sola rakip vursa da. Çünkü sola atak yapmaya daha elim yatkın. Yolla biniciyi. Çok iyi. Şöyle bir koruma. Şimdi arkadaşlar. Ben de buradan bir binici yollayacağım. Fıçıyı en son atarız. Soldaki koruma güzel vuruyor. Çaktırmayın. Bayağı oraya bir şey harcamıyorum başka. Çok iyi abi. Valkür yine vuracak ki rakip orada biniciyle beraber slasher çok fazla iksir harcadı galiba. Yetmedi. Tamam güzel. Tomruğunu kullansaydı eğer fıçıyı atardı fakat tomruğu kullanmadı. Şöyle bir tane fake atalım. Belli olmaz şu an belki morali bozuksa. Güzel. İki tane yarasa kalmasa vururdu ama iki tane yarasa onu vurdurtmayacak. Bu arada fake yememiş. Oraya bakmadım. Şimdi buradan Dart Goblin de yollayabilirim. Fakat bir acele etmeyelim arkadaşlar. Ona öyle bir şey niye yaptın ya? O zaman şöyle bir şey yapalım abi. Şöyle Dart Goblin ve geriden bir atak yapalım. Çünkü eldeki topu kullandı. Enteresan. Ya biz onu kuleye her halükarda alacağız diye düşünüyorum. Önemli olan bizim vurdurtmamamız lazım. Tamam çok iyi. Dart Goblin de oradaki topu da aldı. Mükemmel. Daha henüz fıçı yok. Fıçıyı attım. Fıçı atmadım diyecektim fakat fıçıyı attım. Bekleyelim. Tamam güzel. Şöyle bir arkadan korumalar. Birazcık savunma yapmak istiyorum arkadaşlar. Ve sürekli destemi çevirmek istiyorum açıkçası. Çok iyi. Alev topu geliyor muhtemelen. Aynen öyle. Ama alev topunu ben daha farklı atar diye düşünmüştüm. Güzel. Şimdi o biraz fevriydi ya. O biraz fevriydi arkadaşım.
Yalnız ben hep oraya atıyorum onu ama adama hep bir alev topuluk fırsat veriyorum. Alev topunu şimdi binaya atacak. Güzel. Güzel güzel. Dart Goblin de iş yapıyor. Hiç fark etmez abi. Hiç fark etmez. Vurdu bu arada. Bizim bir atak yapmamız lazım arkadaşlar. Yoksa savunamayacağız biz bu desteği. Tamam, rakip saldı. Rakip salmadı. İksiri yetmemiş. Rakibin iksiri kalmamış arkadaşlar. At tomruğunu. Abi Dart Goblin hala yaşıyor. Bir de gitti kuleye vurdu. Tamam, güzel. İlk maçı kazandık. Hem de 2.6 biniciye karşı kazandık. Güzel. Yani destenin dediğim gibi tek büyük sıkıntısı tek büyüsü var. Yani bir tane büyü normalde iyi değil. <laughs> Bir tane büyü normalde az yani bir deste. En az iki büyü olması lazım. Eğer iki büyünüz yoksa da en azından işte elektro ruh gibi, diğer işte alev ruhu gibi ruhları bulundurmanız lazım. Bunlar çünkü bir yerde büyü görevi görüyor. Şuradaki of 9000 altın. Muazzam. Vallahi muazzam. Güzel. Ha bir de desteği çevirebilecek böyle bir iksirlik falan bir kart yok. Burada ben desteği yarasayla falan çevirmeye çalışıyorum. Çünkü en düşük iksire o sahip, yani yarasa sahip. Öyle idare ediyor ama deste bu eksilerine rağmen çok sağlam bir bait olduğu için güzel bir deste bence. Şimdi şöyle bir Joker sandığı açalım. Umarım madenci gelir. Mighty Miner. Çünkü Mighty Miner'ım yok. Mighty Miner yani güçlü madenci etkinliğini kaçırmışım ben. Oynayacağım oynayacağım dedim. Son gün oynarım falan filan dedim. Sonra o gün geçmiş. O yüzden o şampiyon eksik bende. Evet, ne geliyor? Verecek bence ya. Şampiyon madenciyi verecek. Evet, madenci verdi abi. Madenci saçları boyamış. Neyse, hemen aynı desteğe bir maç daha girelim. Bakalım yani. Belki de belli olmaz. Ana destemiz bu olabilir. Ana destem bu olmaz bence de. Buna bir şeyler eklemek gerekiyor yani muhtemelen. Yani ya da atak kartını hemen tersten binici. Atak kartını da tek kart yapabiliriz. Bir tek o var. Oo, en sıkıntı deste geldi abi. Aynalı binacı. Aynalı binacı. En sıkıntı deste vallahi, ben size söyleyeyim. Şöyle bir Dart Goblin atacağım şuradan. Yalnız aynısı 13 seviye galiba. Elinde ok varmış. Şimdi okunu kullandı arkadaşlar. Şimdi onu bir aklımıza kalsın. Şöyle bir şey düşünüyorum. Arkasından yarasa. Şuraya bir tane fıçı. Bence elinde tomruk değildir ikinci büyüsü. Alev topu falandır. Bayağı alev topuymuş ya. Ama güzel güzel güzel. Yarasalar güzel çalıştı. En azından sol tarafa çalışmış olduk. Şimdi arkadaşlar güzel, tamam. Şöyle bir tane. Onu şöyle durduralım. Ya burada aslında önceden Dart Goblin bırakmak lazım. Çünkü evet yetmeyecek. Aynen öyle.
Yani vurma bir tane daha, tamam. Yarası harcamak istemedim. Şimdi arkadaşlar Dart Goblin'i önce bırakmak lazım. Çünkü korumalı orada hasar verene kadar Dart Goblin hasar vermiş olacaktı. Normalde her zaman işte Silahşör gibi, Dart Goblin gibi kartlar önce bırakılır. Yani arkadaki kalacak kartlar. Orada iksirim yetmez diye bırakmak istemedim falan filan bir şeyler oldu. Neyse. Tamam. Aynalayacak muhtemelen. Yo, ya da adamda bitmeyen şey var ya. Kulübe var. Biz bu adam nasıl ilerleyeceğiz? Yani Valkyrie çıkarmak istemiyorum normalde elimden. Fakat mecburen çıkaracağım. Tamam. Yarasalar kalsın. Şöyle bir ok atalım ki oklarını kullansın. Fıçı atalım ki oklarını kullansın. Tamam, güzel. Çünkü elimde Valkyrie olmadığı için Mega Şövalye savunacak. Burada en güzel kart. Tabii ki de yarasa. Şöyle bir geriden dart bırakalım. Dur. Hayır. Yeter artık. Öf. Abi bina birazcık azalsa ok atacaktım oraya ama. Yok, yenemeyiz. Şu an çok hatalı oynadım. Aşırı hatalı oynadım. Dur. Dur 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 dur. Arkadaşlar şunu yapmamız lazım. Sende bir de o mu vardı ya? Binici vuracak bu arada. Çok iksir harcadı çünkü. Tamam, güzel. Şu bir. Şu iki. Aynı alacak o şeyi. Adını unuttum. Tamam, çok iyi. Ama işte ok atacak abi şeye ya. Yine Dart Goblin yine ok atacak. Bir de geride kaldı o. Yo, iyi iyi iyi. Güzel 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 güzel. Güzel abi. Şöyle bir atak yönünü değiştiriyorum. Oku bir tık şuraya atıyorum. Oku diyorum ya sürekli. Yemez onu ya. Çok belli abi. Biz nasıl gideceğiz bu adama ya? Adamda ok da var. Ayna da var abi. Bina 100 tane de bina var. Ya atak yönünü değiştirmeyi düşünüyorum fakat o da bir yere kadar. Hadi aynala şeyi. Okey. Mega koydu, tamam. Bir tane vurduk bu arada. Ey Allah'ım ya. Hayır hayır hayır. Oku atmam lazım. Oku atmam lazım. Oku atmam lazım. Oku atmam lazım. Hadi. Hayır. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Abi bu nasıl bir deste ya? Sinir ya. Vallahi sinir. 100 tane büyüsü var. 100 tane binası var gibi hissediyorum kendimi.
Abi okunu çıkardı diye bir an önce çevirmek istedim şeyi, fıçıyı. Elinde zaten Mega Şövalye atacak ona da. Yine de belki dönmez dedim şeyi. <sighs> 14 saniye kaldı. 14 saniye kaldı arkadaşlar. Adam abi ölümüne savunacak oraya ya. Orayı... Dur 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 dur. 5 saniyede ne kadar vururuz? 5 saniyede ne kadar vururuz? Vur vur vur. Yapma be. Çok az kalmıştı abi. Çok az. Keşke bir tık geri atsaydım fıçımı. Bu sefer vururduk. Neyse, yapacak bir şey yok. Acaba okum max olsaydı kaç tane ok attık? Yok. O alev topu olsa olurdu da olmazdı. Evet, yine manidar bir kupa düştük. Adamın deste ne öyle ya? Bir tane maç gireceğim. O desteği zaten kazanmak zor yani. Bir o desteğe bakarız. <clears throat> Evet, DNS geldi karşımıza. Acaba hangi ülkeden? Bilemeyiz şimdi hangi ülkeden katıldığını çünkü dur şunu atla. O ufacık hasardır abi. Evet, karşımıza 2.6 binici geldi galiba. Belli olmaz. Şöyle bir aynen 2.6 binici. Tamam, Valkür artı top atacağım orayı zaten. Şöyle bir Valkür. Oku atacağım oraya ama. Evet oku erken atmalıydım ya. Çünkü iskelet atacaktı oraya. Valkür var diye atmaz falan filan bir şeyler dedim kendimce ama atıyormuş. Tamam, sıkıntı yok. Dur. Buraya gel. Şu an tek sıkıntı o binici vuracak arkadaşlar. Vurmaması için yarasa yaptım. Tamam, güzel. Şimdi arkadaşlar ilk maçta yenmiştik 2.6'yı. O yüzden yenmemiz gerekiyor. Nasıl yenmiştik? Desteği sürekli çevirmiştik. O zaman çevirelim. Dur. Bu sefer şöyle yapmak istiyorum. Çok iyi. Biraz gafil avlamak istedim açıkçası. <laughs> Avımı vur. Ah be, vururdun ya. Şimdi abi 4 7 iksire ihtiyacım var savunmak için. Tamam, 6 iksiri savunacağız. Yapacak hiçbir şey yok. Tamam, güzel güzel güzel. Hala fıçıyı göstermedik rakibimize. Aa, kulede mi kalmış o ya? Köprüde kalmış. Çok böyle mini saniye, minicik bir santim kalmış sadece ama şimdi arkadaşlar Tomur'u elinden çıkardı. Fıçıyı direkt yollamak istemiyorum şu an. Fıçıyı Valkür'le beraber yollayabiliriz ama elinde alev topu olduğu için oraya alev topu atacaktır. 4, 7 iksir. Bakın alev topu geliyor oraya. İzleyin. Hadi bir fail alev topu. Hadi bir fail alev topu. Yok. Vallahi yemedi, helal olsun ya. Helal olsun. Ama bir tanesi vuracak oraya. Tamam, elimize top da geldi. Sağ tarafa güzel vurduk. Fazlasıyla vurduk. Tomruğunu tekrar kullandı. Güzel güzel. Elinde alev topu var. O yüzden Dart Goblin'i bir tık daha geriden atıyorum. Belki koşması yetişemez. Koşarken.
Bir tık daha geriye atıyorum. Destesini çünkü çok çeviriyor abi. Tomruk gelmiştir. Çok güzel. Tomruğu ıskaladı. Oradan bir tane bir tane vurduk. Hiç yoktan. Evet, atak yönü değişti maalesef. Sağdan gideceğiz. Şöyle tekrar sağdan bir Dart Goblin bırakıyorum ki rakibi şey yapmak için. Gel böyle. Çok iyi, çok iyi, çok iyi abi. Bu yarasa olmadı gibi ya. Of, silahşör. Ah silahşör ah. Güzel güzel güzel. Vurmasın o. Çok iyi. Şimdi Tomruğu çıkardı aslında elinden. Şöyle bir tane fıçı deneyelim abi oraya. Alev topunu yollayabilir. Yollarsa iksir zararına geç. Çok iyi. Çok iyi. Vur bir tane daha. Hayır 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 hayır. İksirim yok abi. İksirim yok. İksirim yok. Dur. Ah be, dururdun ya. Vallahi dururdun. Bir saniye dur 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 dur. Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye. Şöyle bir geliyoruz. Bu fake yer mi bilmiyorum ama yani yemeyecek gibi. Yemedi de. Evet abi, şu an rakip şeyi kendine aldı. Ne derler ona? O vurmaya devam etsin çünkü oraya bir şey atacaktır kendisi. Şöyle bir tane da domuz binicisi koyuyorum çünkü tomruğu çıkardı elinden. Bundan sonra hiçbir şey yapmayacağım abi. Biraz bekleyeceğim, iksirim de olması lazım çünkü savunamıyorum rakibime. Dart Goblin yaşıyor, güzel. Oraya bir şey harcamak zorunda. Harcamazsa vurur. Vurdu da. Gayet iyi. Şöyle bir tane fıçı atalım. Elimde iksirlerim bolca var. Hayır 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 hayır. Abi yapma. Yapma Cemciğim. Oraya bir tane ok atacağım. Çok iyi. Sağ vuracağız. Sağ vuracağız. Sağ tarafı vuracağız. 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 Dur bakayım. Ah be, ah be binici. Tomruğun harcadığı için direkt bıraktım abi şeyi. Oraya şöyle bir ok atalım. Vur. Bir tane daha vur. Vur. Dur. <laughs> Dart Goblin vur. <laughs> Konuşamadım. Aha tamam, teşekkürler. Adam işler yazdan bakamadım. Orada bir odaklanmam lazım. Odaklandım. Neyse, kazandık. En çok orada iksirimi depolamam bana fayda sağladı. Çünkü iksir depolayarak rakibi bir şekilde savunabildim. Hemen şöyle bir maç daha gireceğim. 6100'e çıkacağız gibi bu maçı kazanırsak. Winnie, Honest King. Evet, dürüst kral. Tamam, elimde binici var. Biniciyle başlayacağım. Dediğim gibi desteğin en büyük sıkıntısı bir tane büyüsü var. O da mesela rakip mesela bait kullanırsa böyle minyon sürüsü gibi vesaire bir şey gibi çok sıkıntı oluyor abi. Evet, bir saniye, bir saniye. Şöyle bir şuradan bir yarasa bırakalım.
Bir tane top bıraktım şuraya. Abi Valkür neredesin Valkür? Dur. Tamam iyi. Güzel güzel güzel. Okun elinden çıkardı arkadaşlar. Burada ben fıçıyı da atmak istiyorum. Çünkü rakibin çok fazla elinde iksir yok şu anda. Şöyle bir yollayalım. Güzel. Ya tamam, yarasa alsın diyecektim. O da onu aldı. O da öyle oldu. Hiçbir işe yaramadı. Hiçbir işe yaramadı arkadaşlar. Yarasayı bırakalım buna. Ok elimizde kalsın. Ok çünkü tek büyüm. Hem şöyle domuz binicisiyle beraber bir kontra atak yaparız. Güzel. Burada yarasalar güzel destek sağlayacak bize. Kara Prens'i canını azaltmamız için. Güzel güzel güzel. Sıkıntı yok. Hiç hayır. Hayır dur. Abi ne alaka? Ha tabii çok alaka <laughs> bence de mantıklı, pardon. Rakip bayağı dev mezarlık işte yani. Başka bir şey değil. Ok atacağım buraya. Evet çünkü bir tane iskelet kaldı orada. Tamam. İksir olarak öndeyiz. İksir olarak gerideyiz. Hasar olarak öndeyiz. 1495. Güzel. Ya böyle kendi yaptığım desteği oynamak bana aşırı zevk veriyor ya bu arada. Sorular geliyordu. Neden abi kendi destenle oynuyorsun diye. Bu da bir cevap olsun soranlara. Şimdi bir saniye. Şöyle bir fıçı bırakalım. Rakibin elinde ok var değil mi sadece? Ha bir de onu kullanıyor tabii ki de. Tamam güzel. Sıkıntı yok. Şöyle bir tane Valkür koyalım. Yarasalar burada çok önemli. Dart Goblin çok daha da önemli. Şuraya bir Dart Goblin. Şuraya bir yarasa. Dart Goblin'e zaten bir ok atamıyor. Tamam güzel. Dart Goblin yaşıyor şu anda abi. Dart Goblin yaşıyor. Gayet güzel. Oy dev hiç ölmemiş ki. Dev hiç ölmemiş. Şöyle bir tık öne atacağım. Gerek yokmuş. Adamda bu arada kartopu varmış. Yeni fark ettim. Dart Goblin kuleye vuracak. Kaçarı yok. O kule gitti hatta. Çok iyi. Çok iyi. Şimdi şöyle geriden bir Valkyrie'yle başlayalım. İyi oyundu. Güzel. Ben bayağı kameradan çıkmışım. Olur kardeşim. Hayır. <laughs> Hayır. Abi topu yanlış koyduk. Topu yanlış koydum. Tamam tamam aldık. <laughs> Topu sağa çekim sola çekim derken işte bu hep şeyden dolayı. Sola alışmışım ya her şeyde. Sağ bana ters geldi herhalde. Neyse. Kazandık mı kazandık. Rakip de iyi oyundu. Kazandın gibi dedi ama adam yine de atağını yaptı son saniye. Mesela orada salsak kaybetmiştik. 6000. Biz şunu niye açmamışız biz bu arada? Bu sandığı da açabiliriz. Dur. Dop dolu altın kutusu. Oradan bize biraz altın gelecek. En azından altın altındır. 3312. İdare eder. 6126 kupadayız. Evet devam. Biraz daha kasalım bu yeni destemizle. American Royal. Royal. Antonio. Antony. Şimdi şöyle bir binici bırakalım.
Elimde oklar duruyor. İskelet ordusu varsa atmam gerçi. İskelet ordusunu buradan ok atılmaz çünkü ok savunmaya kullanmak daha mantıklı. O bir tane vurur. Güzel. Ya Dart Goblin bırakacaktım da emin olamadım. İyi ki bırakmamışız. Evet, karşımızda Alev Topu bait deste var abi. Birazcık sıkıntı bir deste kendisi. Domuzcukları falan filan var. Olur. Olur olur olur. Yalnız bunda barbar varili vardı ya. O yine çare var yani onun için fıçıya. Onu sola ya da sağ atmamız lazım bir dahaki sefere. Sıkıntı mı değil. Oku iyi kullanmamız lazım. Çünkü muhafızları da var. Depremi de var galiba, değil mi? Düş artık koruma. Tamam. Güzel güzel güzel. Fazla hasar almadık. Onu da al. Ha, o köprüde kalmış. O vuracak her türlü. Şimdi hasar takasına yine öndeyiz. Sakin oynarsam kazanırım diye düşünüyorum. Elinde binici atacak kartı o var. Tamam, güzel. Hemen şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Onu şöyle bir alalım. Şuradan bir biniciyi salalım. O yok oldu, güzel. Arkadan yarasa yollanabilirdi. Oradaki şeyi almak için ama bir kalsın. Şimdi yollayacağım. Ya Valkyrie'yi bırakmak istemedim. Aynen öyle, muhafızları var çünkü. Şimdi ya yarasayı da niye bırakmak istemiyordum? Uçan makineye şey yapmak için. Şimdi arkadaşlar bir saniye. Şuraya şöyle bir tane Valkyrie bırakalım. Rakip sağdan gelebilir. Belli olmaz. Şöyle bir tane şunu bırakalım. Bir tane şuraya şunu bırakalım. Yapacak bir şey yok. Ok atacağım buraya. Adamda alev topu var. Ok var. Bir de barbar varili var. Harika. Harika. O vurur bir tanesi. Aynen. Vur bir. 2. Yeterli. Yeterli bence. Şöyle yapalım abi ona. Güzel. Soldakiler biraz vuracak gibi bu arada. Şöyle yine aynı yöne fıçı attım. Yapma be. Güzel vurdu. Fıçı güzel vurdu. Çaktırmayın. Bayağı güzel vurdu hem de. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı var mı? Bu sefer içe atıyorum. Bir tane Dart Goblin bıraktım oraya. Vur abi. Vur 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 vur. Oraya da ok da gidebilir ama bir oku harcamak istemiyorum. Bir kalsın. Oku da hiç kullanmadık ya. Oku kullanmak lazım abi. Şöyle gel. İşte o biraz sıkıntı oldu benim için.
DS'ye çevireceğim. Dart Goblin'in gelmesi lazım. Okunu kullanması çok iyi. Biraz arkadaşlar darlamak istiyorum rakibi. Güzel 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 güzel. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ama sen çok iksir harcadın be koçum. Bunu fake atabilirdim ya. Bunu fake atabilirdim abi. Ok atacağım oraya. Yemedi ya. Vur bir tane daha. Güzel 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 güzel. Bir saniye. Sakin oynarsak kazanırız. Sakin oynarsak kazanırız. Alev topu atamaması lazım Dart Goblin'e. Dur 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 dur. Ha! Çok sıkıntı. Bir tane fake atıyorum. Yiyebilir. Arkasından bir Dart Goblin'i bırakıyorum abi. Fake'i yedi. Vurun bakayım. Vurun. <laughs> Oy çok iyi. <laughs> Bir öpücük atalım. Güzeldi güzeldi. Buradan da altın kutusu çıktı. Bunu da açalım mı? Ama bu 3 saatlik falan açmaya değmez. 3 saatlikse normal kutu gibi düşün. 3 saatlikmiş tamam. 6156 güzel. Yani bu deste fena değil gibi arkadaşlar. Yorumlarda bir yazın bakalım. Deste iyi mi kötü mü? En azından kupa kasabildik yani uzun bir aradan sonra. Bakıyorum şöyle bir işte bir tek büyüsü eksik. Tek büyüsü o var. Başka bir şey yok. Neyse arkadaşlar bölümümüz bu kadar. Bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler ve